Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ali ve bugün sizlerle şehir yaparken lazım olacak birkaç ipucu veriyorum arkadaşlar. Şehir değil de köy. Köy yaparken lazım olacak birkaç ipucu veriyorum arkadaşlar. İlk ipucu şu şekilde arkadaşlar. Sanki bir odunlar, şu odunlar sanki bir yerde takılıymış gibi duruyor arkadaşlar ve çok hoş bir görüntü oluyor. Ve bugün de başka neler yapacağız? Bir tane karavan değil de o eski çağlarda at arabaları gibi olanlardan yapacağız arkadaşlar. Onun için de tahta yazınca bir sürü tahta çıkıyor zaten. Bundan tahta basamak, meşe ağacı tahta basamağı ve de yün lazım. Hangi renk olacağı size kalmış. Ben eski çağlarda beyaz ya da gri kullanılıyordu. Ben yeşil kullanacağım o yüzden. Çit. Yani çite ihtiyaç var. Bir de at. At yazınca gelmiyor galiba, çeşitli. Aynen. Şimdi buradan atı arayacağız. Bulduk. At. Evet arkadaşlar. Şimdi yapmaya başlayalım. Şuraya yapmak istiyorum. Şu şekilde. Şöyle at arabası gibi. Ama böyle, böyle olmuyordu da neyse, daha düzgününü bulamadım. Şu düğmeleri kır. Düğmeler olmayacak. Evet arkadaşlar, bu da bizim tekerleklerimiz. Bilmem, biraz daha gidelim bence. Uzun olsun biraz. Tamam, bu kadar uzunluk yeter. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ise asıl yer. Şu şekilde şuraları kapatıyoruz. Sanki beyaz olsa daha güzel duracakmış gibi geliyor ama onu siz beyaz yaparsınız. Şöyle harita yaparken lazımcı olur. Ya da yeşil, açık yeşil. Killer daha güzel durur bunlara göre. Görüyorsunuz zaten renk güzelliğini, killerin daha güzel olduğunu.
Görüyorsunuz at arabamız bu şekilde. Çok kısa bir video olacak gibime geliyor. Ve at arabasına inekler girebiliyor. Gördüğünüz gibi. Bu da çok teknolojik bir şey. İneklerin girebilmesi. Şimdi tekerlekler bir yerlere çarpmasın diye böyle yapıyoruz. Ve uçmaması lazım bunun ya. İlla böyle yapacaklar. Yapmayacaklar. Şimdi şöyle koyuyoruz arkadaşlar. İp. Neydi onun ismi ya? Kamış. Kamış mıydı ya? Ha, kayışmış, Allah'ım yarabbim. O niye hasar aldı az önce? Kayışları tam daha alalım. Ve bu şekilde koyalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi at arabamız oldu arkadaşlar. Bu şekilde şirin bir şey oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video kısa oldu ama olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmasanız da olur. Hoşça kalın.